Evet arkadaşlar, yeni güncelleme sonrasında yeni bir harita, harita diyorum yani yeni Erangel geldi bildiğiniz üzere. Ve o Erangel de bu Erangel. Yani bu Erangel güzel. Kendi kendine atlanıyor. Bir yerden bir yere gidebiliyorsun. Ben beğendim. Kısacası ben gerçekten beğendim. Ee, yeni school, yeni military, bir sürü şey var arkadaşlar. Güzel yer. Burada kuleler var. Karşıda da kule var falan filan. Güzel. Kendin, kendini atlatmak istiyorsun. Bir de başkası da atlatıyor ama şey kendin atlayabiliyorsun. Oyun da seni atlattırabiliyor ama ben kendimi atlatmayı tercih ediyorum. Çünkü en yakın zamanda geldiğinde atlatıyor. Siz de kendiniz atlayın arkadaşlar. Şimdi mesela ben size buraya atlayacağım. Otomatik nişan dediğimde otomatik nişan oluyor. Bakın. Gördüğünüz gibi otomatik nişan ama ben otomatik nişana basmayacağım. Çünkü otomatik nişan kötü. Gördüğünüz gibi direkt atlamamız gerekiyordu ama bu en yakın olduğu zaman atlıyor. Bence yapmayın. Yani bu daha yani daha hızlı inmek istiyorsanız bunu kullanın. Benim yaptığım gibi. yedi yüz ellide atlayın her zaman. Hızlı atlayabiliyorsunuz böyle. Yani şu harita güzel yani. Bence güzel. Yeni gelen silahlar var, şey var. Tam şurayı işaretlemişiz. İşaretlediğimiz yeri sarıyla gösteriyor. O direkt kar doksan sekiz buldum. Bu yani bidon bak şöyle olmuş, farkındaysanız altına demir gibi bir şey koymuşlar. Güzel olmuş bu güncelleme, güzel. Ben beğendim. İleride adam var. Yanında da adam var. Atladı. Aa, iki kişi. İki kişi tertemiz aldık.
Bakın hatta şöyle atabiliyorsun şunu. Yani mesela arkadaşın şurada ama ona götüremiyorsun şeyi. Götüremezsin, adam var. Direkt alıyorsun. Koyuyorsun, alıp atıyorsun. Bak arkadaşlar şöyle alıyorsun, çat diye atıyorsun. Böyle faydalı bir güncelleme olmuş yani, daha güzel. Bu Erangel mı eski Erangel mı deseniz ben eski <laughs> Erangel'ı seçerim. Bilmiyorum neden ama ben eski Erangel'ı seçerim, sizi bilmem. Dörtlü takımı tertemiz bitirdik. İyi maçtı. dört, bir versus dört attık. Güzel. Uzi'yi zaten seviyorum. Adama yakın apart ediyor. Bak gördüğünüz üzere canları, canım hiç gitmedi. Vuramıyorlar aga. Ben de Uzi varsa vuramazlar. dört versus bir attım. Ben size dedim. Yani güzel attım dört versus biri. Arkadaşlar siz de benim gibi et böyle böyle aşağı yatıp kalkabiliyorsunuz. Kalkın derken sesler bir şeyle sıktı. Bir şeyle sıktı da susturucuyla mı sıktı? Ah. Adam var. Bu evlerde yapıyormuşumdur, bomba atıyor. Arkadaşlar siz attıysa biraz bekleyelim. Enerji içeceği için. Her yeri sisledi. Böyle oyuncularda biraz dikkatli olmak gerekiyor. Bir yerde pusmuş şekilde bekliyor. Ho bak bak. <laughs> Tava atacağım bunu. Ay. Nerede bu? Görmedim ya. Oyun oynayayım derken adam beni alması yok mu ya? Çok güzel dört vs bir attım ya. Neyse, bu güzel bir videoydu. Beğenip abone olursanız sevinirim.